Selamlar dostlar, FIFA 22 kariyer sezonumuza devam ediyoruz. Şimdi bir lig maçımız var Luton Town'la. Onu yapacağız. Son maçımızda güzel bir performans sergilemiştik ve ilk 11 başlamıştık. En önemli şey bu. İlk defa bir ilk 11 maçına çıkmıştık ve bir Premier Lig takımıyla oynadık. Leicester City ile ve çok güzel bir performans sergilemiştik. Artık bu saatten sonra bizi hoca kesemez. Karagümrük'ten de izlesinler bunu. Oradaki hocamız da izlesin, baksın neler kaybetmiş. Şimdi çok zaman kaybetmeden geçiyoruz. Sol tarafta başlattı yine bizi. Bir ortada başlatsa neler yapacağız da arkadaşlar, neyse, sol taraf mol taraf derken biz idare edip yolumuzu buluyoruz zaten. Bekliyoruz. Ya bunlarla Allah, ne yaptık ya? Bir dakika, biz bunları niye şey yapmıyoruz? Yani mesela niye biz kendi oyuncumuzla oynamıyoruz bunları? Şöyle hedefe doğru vurur muyum? Vurayım dedim ama hedefe doğru olmadı. Şöyle biraz daha yüksekten. Kalecimiz de maşallah panter. Gelişine vuralım. Bir daha gelişine vuralım. Voleler moleler. Bir daha şöyle köşeye doğru. Hadi bakalım. <laughs> Geç neyse, tamam. Evet. Stat bizim stadımız mı?
Hello from the gateway to the Jurassic Coast.
Evet, bizim stadımız.
We're at the Vitality Stadium in Bournemouth.
Ufak, kendi halinde şirin güzel bir stat.
I'm your match commentator, Derek Ray, and ready to provide expert analysis alongside me is Stuart Robson.
Seyirciyle iç içe ve maça çıkıyoruz.
And we're on the cusp of bringing you live action from one of the most exciting leagues in Europe, the Championship.
Evet, hedeflere bakalım. Maç rating 9 diyor abi.
It's Bournemouth, and they face Luton Town.
9 yap, kaleyi bulan 5'i tamam eyvallah. En az 2 gol ve 2 asist.
Well, Derek, as is always the case, the team that dominates midfield will be the team that controls the flow of the game.
Bu ne ya? Daha bismillah, iyi ki bir ilk 11'de şey yaptı bunu.
And that, for me, is the area that's key today.
Tövbe tövbe ya.
And so the match is underway.
Adam iyi ki bir ilk 11'de şey verdi. Süre verdi. Vereyim sana ama biz biraz yalnız kaldık gibi burada. Ver önüme benim.
Running with the ball confidently.
Lan bir versen onu. Kötü pas isteği diyor.
And let's give credit to the defending.
Allah'ını seversen. Adam aradan atamadı, bana kötü pas isteği dedi ya. Yalnız bu Premier Lig'de bu gündüz falan da oynanıyor ya maçlar. Hem gece hem gündüz. Gerçi biz Premier Lig'de değiliz ama. Ya İngiltere'de diyelim. Güzel oluyor gerçekten. Her türlüsünü görmüş oluyoruz. Ya ben
Billing.
Arkadaş. Gel bak, gel buraya gel. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel.
Takes it on.
Çok güzel.
And a goal!
İlk golümüzü atıyoruz.
Not wasting much time today.
Mükemmel bir golle başladık.
They strike first.
Güzel. İyi başladık arkadaşlar. Ligde birinci sıradayız. Takımı inşallah Premier Lig'e çıkaracağız. Önemli. Çünkü bizi transfer eden olmazsa önümüzdeki sezon Premier Lig'de oynamış olacağız.
Well, as you can see, he hits this with so much power, but just look at the follow-through. So athletic. That's a dynamic strike.
Gerçi şimdi biz kiralıyız değil mi burada? Ya 18 milyon euro gördüm ben bir ama onu satın alma opsiyonu olarak mı verdiler Karagümrük'e bilmiyorum. Hadi bakalım. Evet geçiyoruz. Tamam, güzel.
So underway again here. 1-0 the score.
Kestik pas yolunu. Aldık topu. Alamadık tekrar.
Well, he's won the ball.
Yardıma gelin biraz. Yardıma gelin. Güzel. Canavar nasıl pas attı öyle. Attım aradan.
Oh, a perfectly timed pass.
Attım aradan haydi. Haydi. Adam hızlıymış ya.
Such an important goalkeeping intervention under pressure.
Adam hızlıymış da kaleci iyi çıktı orada. İyi, forvetteki adamımızın hızlı olması güzel.
Good visualization and execution.
İyi defans gençler. Bismillah, yeni öne geçtik ya.
This could level it.
Ne yapıyorsunuz ya?
And it is the equaliser. Parity now.
<laughs> Yedik.
And who's to say what's going to happen next?
Ne yapıyorsunuz? Oğlum adamlar zombi gibi lan. Tövbe bismillah.
Well, here it is again, and it's all about the pace in transition. They're so quick to get out from the back, and the movement is good, making for a comfortable finish.
İzliyoruz golü.
It's a really great goal.
Defans zayıf kalmış bu pozisyonda. Aman aman diyoruz.
So back underway following the equaliser.
Ben yok, o şey olmadığı için bende yok. Bir şey denedim orada arkadaşlar da. Bir skill move denedim. O demek ki 3 yıldızda olmuyor.
Just cutting off the supply.
Ona merak etmiştim.
Erkin.
Hadi. King.
Philip Billing.
Bu geldin güzel.
Well, they're eyeing that final pass, you just feel.
Hop. Geçtik seni. Verdik aradan. Versen de bize.
Brooks.
Atar mıyız onu? Ya yetişemedi.
My goodness, the importance of getting there was not lost on the keeper.
Topa bastım şuta ama. İyi pozisyondu. Güzel pozisyondu. Güzel pozisyondu. Bana zayıf pozisyon alma diyor. Bu hocayı var ya. Bu genelinde bir sıkıntı var bu hocaların ya.
And taking it away.
Atak yani tamam şu anda solda olmam gerekiyor ama şimdi o atak pozisyonunda
Can they create something from here?
atağın gelişine göre, gelişimine göre daha doğrusu pozisyon alıyoruz zaten.
And a throw-in it's going to be.
Tutalım adamımızı.
And crossed in the direction of the back post.
Tutarsın kaleci. Aman aman gol yemeyin, bakın Premier Lig'e çıkacağız.
But keeper's ball. They'll be disappointed with that delivery.
Lan.
Ver önüme. Güzel.
This might be ideal for the counter.
Kaç babacan. Kaç. A, gördüm seni. Sakin ol. Sen de bana gel diyecektim ama. Gelme, tamam.
Lloyd Kelly.
Sen gelme. Bekle. Güzel orta yap.
Oh, good play this.
Çok iyi. Çok iyi.
Can he give them the lead?
Aa, ikinci golü atıyoruz.
In the lead again! Fully deserved!
Güzel. Güzel güzel güzel. İki golümüz de güzel oldu. Bu yeni verdiğimiz gelişim bu şutlarda işe yaradı belli.
Well, here's the replay, and what a well-delivered cross this is.
Çünkü biz böyle çekemiyorduk yani bu şutları.
Perfectly placed, and then what a strike.
Bakın şöyle.
That's hit with such ferocity.
Bir cepheden gösteriyor musun bu golü?
Certainly no stopping that. That's a great goal.
İki oyuncunun da arasından çarpardı onlara ya da böyle saçma sapan bir yere vururduk biz onu da. Tamam, güzel.
And the ball is moving again. Anyone's guess how this is going to finish.
Şutlarda o gelişim işe yaramış.
2-1 currently.
Şimdi ismini hatırlayamadım bir an. Ama göstereyim size arkadaşlar. Geliyorum soldan.
A creative look about this.
Vallahi geliyorum bak. Ronaldo gibi geliyorum.
The cross is on.
Uçarım, kafayı vururum, golümü atarım.
The goal to make it a hat-trick.
Mükemmel bir gol.
Excellence in finishing, there for all to see.
Mükemmel bir gol attık. Maça çok iyi başladık ya. Hiç ya beklediğimden çok çok daha iyi başladık maça.
Well, here it is again. Just look at the quality of the cross. It's inch perfect, and it ends up with a fairly simple finish.
Özellikle bu kafa golüne çok sevindim.
Certainly not much the goalkeeper can do about that.
Çok iyi oldu. Çok iyi oldu. Nasıl geliyorum hırsla, bakın bakın. Orada vallahi kafayı sakınmamış sokmuşuz araya. Sakatlanma pahasına. Ya adamın dünyasını kararttık ya.
So back underway, 3-1 the score.
Kaleci. Nereden çıktı bu adam karşıma diyordur. Wow. Güzel çalımdı ama. Geliyorum yine soldayım. Bak soldayım.
Lewis Cook.
Gelin güzel güzel. Gelebilirsin.
Smith moving into the advanced position.
Şöyle sana verelim bir orta çak bir daha. Bir daha mı?
Lloyd Kelly.
Bir daha mı?
Well, still an issue here.
Uf. Ben bu orta işlerini <laughs> sevdim arkadaşlar.
Danger averted for now.
Gerçi kanat adamı olarak bizim yapmamız gerekiyor ortaları ama.
Really intense pressure applied.
Bakar mısın? Bana yine kötü pozisyon alma dedi. Lan bütün atakları şekillendiriyorum.
An attack full of promise. Brooks.
Beni görmezden mi geliyorsunuz?
Possession and patience, the watchwords.
Ya istemedim. Yerinden ayrılma diyor ya.
Ben gideyim bekleyeyim o sol kanatta öyle. Beni ortaya alması lazım.
Might be able to get in behind the defence.
Ki ben her pozisyonun içerisinde olayım.
Electing to cross into the centre. Not messing around with that clearance.
Hoş böyle de giriyoruz ama puanımızı düşürüyor işte.
Can he find the net? No way through.
Evet verdik önüne hadi. Çok güzel atak. Geliyorum, yakala onu. Adam çok hızlı, güzel ya.
Jamal Lowe.
Adamın hızlı olması güzel.
Oh, that's a really good... He's in here.
Ne yaptın sen ya? Şu o ne biçim bir şu?
That's a fairly easy save for any keeper to make.
Bana hala yerinden ayrılma diyor bu adam. Ya bu oyunda mı bir bozukluk var? Bir güncelleme mi lazım bilmiyorum yani. Saçmalık biraz. Bak hala yerinden ayrılma diyor. Tamam yani biraz içerideyim orada, kabul ediyorum. Hadi bir şut daha. Oo tamam.
And the keeper's delighted to see that sail well over the bar.
Coştuk.
Goal kick.
Ne yapıyor ki bu diyordur şimdi oradaki amcayı gördünüz mü? Açtı böyle elleri, ne yapıyor bu ya? Biraz içeride kalıyorum tamam yani o pozisyonlarda haklı ama böyle bazen saçma sapan yerlerde de ver ver kaç, güzel gördüm seni.
A room to roam on the wing.
Ver bak önüme doğru şöyle. Güzel. Şu dıştaki amcaya bir kaldırayım ben.
Billing.
Oğlum o ne biçim bir hareket ya.
Tremendous block. Luke Berry.
Alamadık. Bana hala yerinden ben nerede oynuyorum? Solda değil miyim abi ben?
Useful looking position, you've got to say. And fed forwards.
Hadi. Bir de asist mi?
That's a great stop.
Atamadı.
Well, his reflexes are so good there.
Ya bu adam bana niye yerinden ayrılma diyor sürekli sol kanatta olduğumda bile.
That's a fantastic stop.
Brooks takımının en iyisi. Yani ben tabii ki bizden sonra en iyisisin. Bir de şu vurduğun topa bak, insan biraz daha şey olur. Vole vurur musun?
Now sending it in.
Uf! Adam var ya beyin sarsıntısı geçirdi şu an. Şu an yıldızları sayıyor arkadaşlar o topun çarptığı adam.
And in the end, no damage done. Brooks.
Ver. Gördüm. Hadi kes.
Billing. Good-looking cross.
Ya biraz çok kenara gitti o top.
And that is not going to help the cause.
Çok kenara gitti.
The header well off the mark.
Baksana kafamız sündü ona vuracağız diye ya. Tamam soldayım işte. Yani oradayım.
Almost at half-time, and they're making home advantage count, I think it's fair to say.
Hani bir an yerim mi değişti benim diye düşündüm.
Stuart, your thoughts?
Well, they're dominating this first half. Their approach play, their cleverness around the box and the finishing have been excellent.
Gel babacan.
They just need to continue this going into the second period.
Çok güzel pas.
Potential danger here. And the cross into the middle.
Hadi.
Well, clattered away.
Ya.
Cook. Crook.
Güzel orta. Güzel orta.
Surely.
Gole bak.
Oh, that is a majestic goal!
Ya mükemmel bir maç oldu bu bizim için arkadaşlar.
Volleyed home with precision and style.
Voley, kafa, plase, uzak köşe, yakın direk, yani ne varsa hepsi var.
Superbly done.
Mükemmel bir maç oldu bizim için.
Well, here's the replay, and it's a really inviting ball played into the box, begging players to attack it.
Yalnız gol.
But when he shoots, I expect it to go across the goalkeeper.
Bak bak Buruk. Bak demin ben sana açtım o ortayı, böyle vuracaksın işte.
He should never beat the goalkeeper inside that near post. That's not good keeping.
Çok iyi ya. Bu kramponları da sevdim. Güzel görünüyor ayakta. Biraz klasik duruyor. Çok şey değil ama. Puma. Güzel. Çok güzel.
Well, you've got to say, an incredible first half performance. That scoreline tells you all you need to know.
İlk defa böyle bir maçımız oldu bu kadar ya. Güzel.
Couldn't find a teammate. Throw in here.
Bu arada arkadaşlar maç süresini ben yedeklerden girdiğim için hep 8 dakikaya ayarlamıştım.
Well, as those stats tell us, Bournemouth have enjoyed so much of the ball. Yes, they've played well when going forward, but it's been their ability to regain the ball which has made them so hard to play against here, and it makes them such a good team.
Birazcık hani süre alalım diye hep bizi son 10 dakika falan alıyorlardı ya. Böyle ilk 11'de biraz fazla mı uzun oluyor acaba?
It's been a brilliant performance so far.
Bununla ilgili de bir geri bildirim yaparsanız ona göre maç süresini ayarlayayım.
Well, he was in the right place to intercept.
Yani 6 dakikaya mı indirelim? Yoksa kalsın mı böyle?
Promising sequence.
Onun için bir bildirim bekliyorum sizden.
Played into the box. Not quite the clearance they were hoping for.
Vurdurma ona. Dikkat edin.
Well, no damage done.
Dikkat edin. Bak arka taraftayım. Gel.
Ben Pearson. Well, the electronic board lets the fans know 3 minutes of stoppage time.
Güzel bir pas veriyorum sola doğru. Bana yine yerinden ayrılma diyecek herhalde. İyi paslaşma dedi bu sefer, hayret.
Excellent vision.
Giriyorum ortaya. Ver. Bak yerinden ayrılma dedik.
Now a decent position. And what a close shave it was.
Uf. Tamam, bu yakın geçti. Şutlarımız çok düzelmiş o gelişimden sonra. Ya böyle vuramıyorduk biz. Ben beğendim onu. O gelişimi tutarız orada, tamam. Hadi ileride baskı yapalım biraz. Tamam, ben yine yerime geçeyim de benim sürekli puanımı kesip duruyor.
Well, not quite what he wanted to do with the pass.
Verdim sana. Hadi gel bu tarafa. Yok tamam, ben yerime geçiyorum. Okeydir.
Pearson.
Güzel pas, güzel pas. Çok iyi pas. Çok iyi pas. Aldım ben onu.
Well, that is how to run at defenders.
Aldım ben onu. Hop. Vurdum bu sefer.
Can he finish this?
Bu sefer vurdum. Artık oradan affetmiyoruz.
Goal!
Belli oldu bu iş.
The lead grows to 4 now. A rampant display.
Oradan artık affetmiyoruz. Demek ki böyle topa bir basıp geri çekip falan böyle köşeyi oradan bulduk mu plaseyle uzak köşeye yapıştırırız. Orası bizim hotspot'umuz olsun. Bu maçta belli oldu.
Well, this is a brilliant strike, as you can see. He hits it with so much power. The Keeper had no chance. Fantastic finish.
O topu çıkaramaz kaleci zaten de. Baksanıza topun gidişine. İyi eğilmiş orada da adam. Mümkün değil o topu çıkarması zaten. Güzel.
And the whistle is sounded for half-time in this game.
Vay be. Güzel bir maç oldu arkadaşlar. Görüyorsunuz mükemmel bir maç oldu. Hatta güzelden de öte. Kaleyi bulan 5 şut çek. Bir tane kaldı. 6 yapalım biz onu. 1000 XP alalım oradan. İkinci yarı yaparız zaten. Keşke diğerlerini alsaydım ya. Ben de diyorum adam en az 9 rating oyna falan. Adam bizdeki potansiyeli biliyormuş.
Takes it on.
İzliyoruz. Budur.
And a goal!
Budur, budur, budur. Diğer maçlara bakıyoruz şöyle hep berabere. Biz ne yaptık böyle bu maçta ya? Allah Allah, tamam.
As anticipated, plenty of talking points so far.
Gol krallığını oynayalım.
And now the second half is underway.
Geç geldik lige ama gol krallığını oynarız tabii ki. Yalnız bu adam biz buradayız diye bizi hep solda oynatacak. Şimdi iyi de performans veriyoruz diye.
Erkin.
Gel baba.
Jamal Lowe.
Çok iyi bir pas be. Çok iyi bir pas. Ben yetişirim ona. Ortamı da keserim.
It needs an accurate cross.
Ama sana gelir mi? Kötü orta.
And caught with ease, no real threat from the cross.
Anca yetiştik hocam ya. Ne yapalım? Anca yetiştik. Premier Lig'de önümüzdeki sezon Türk bayrağını dalgalandıracağız.
Erkin. It ought to be the goalkeeper's ball.
Ya atamadık. Bu koşarken öndeki adama takılma huyu var ya bu oyunun. Arkadaşlar onu bir türlü çözemediler. Yani adam şöyle sağından solundan geçmiyor bir türlü.
Can they hit on the break?
Gerçekte olduğu gibi. Çok iyi pas bu. Ben istemiyorum bakın bu pasları.
Really well played pass.
Kendisi verdi. Al babacan. Bir pas vereyim dedim ama sen çok yavaş gitti o pas ya.
Billing. Cook.
Çok iyi. Takım oynuyor. Çok iyi.
They're really being spoiled. This is attacking football at its finest.
Rakip biraz zayıf kaldı.
Well, here it is again, and I don't expect goalkeepers to save everything at their near post, but on this occasion, although it's a good strike, he should do better.
Tamam, tutuyoruz adamı.
Campbell.
Açıktayım bak. Tutuyorum. Tutun onu. Bastırın, alın. Aman dikkat edin. Güzel defans.
He made it look simple, really.
Tamam, iyi kapandınız. Tebrik ediyoruz.
Philip Billing.
Şu aradan görürsün sen beni. O adam bana atar o topu.
Lowe has it.
Erkin might be able to set up the chance.
Güzel. İyi anlaştık. İyi anlaştık adamımızla.
And continues his run.
Güzel pas. Güzel pas.
Billing.
Lan ne yapsak ne yapsak, şu aradan atayım ben sana dedim ama olmadı olmadı olmadı. Yedik pozisyonu.
Really getting stuck in defensively.
Yedik pozisyonu arkadaşlar.
Poor touch, and they no longer have custody of the ball.
Gel tamam.
Right, let's send it over to Alex because I'm hearing there's been a goal in the Birmingham game.
Atağın yönünü değiştiriyoruz. Ver aradan.
Oh, he's through here.
Ya at onu aradan be. Atarsın sen onu aradan. Yerinden ayrılma diyor hala.
Well, we did have to cut off Alex for understandable reasons in this case.
Oğlum yerimdeyim ya ya.
To confirm, Preston did score in that game, and it's level now at one goal apiece.
Dikkat edin gençler.
Teammate available. No nonsense clearance.
Güzel.
The thrills and spills of championship action.
Güzel güzel güzel.
Join us for this one live on EA TV.
Ver. Ver. Kaçıyorum bak.
It's Bournemouth, and they take on Peterborough United.
Ver lan. Bir atamadın şunu havadan aradan bir yerden ya.
He's given it straight to the opposition.
Bu hala
Now doesn't get away with it. Free kick given.
pozisyon almayla ilgili
No yellow card. Instead, a firm warning from the official.
sürekli sıkıntı yaşıyoruz. Kesinlikle ortada olmam lazım.
There has been plenty of limbering up from substitutes, and now both sides will make personnel switches.
Acaba hocayla konuşabilsek ya, bizi şu pozisyonda oynat diye böyle bir istek talep yapabilsek yani. Bak beni tek koydu ileri şimdi.
Good looking cross. Clattered away.
Geç abi yerine geç, bu şimdi bana.
Alert defending.
Ver.
This might be the perfect counter-attacking opportunity.
Hadi.
Will they profit from this situation?
Geldim.
Brooks. And reading it absolutely superbly.
Allah aradan geçmedi. Offside'a dikkat et diyor. Demek ki offside'miş zaten adam.
Well, this is the home of live football and more live action from the Championship coming your way on EA TV.
Geldim yerime hocam. Pislik çıkarma. Geldim işte.
It's Luton Town up against Coventry City.
Bak. Oo güzel pas. Yine vurdum güzel.
Firing it towards goal and just narrowly wide.
Yok tamam artık o kadar da değilmiş. Tekrar dene dedi ama bize.
Well, it's a good effort from that range, but I think the keeper had it covered.
Neyse. Ama şutumuz düzelmiş yine. Yani ta her pozisyonda tabii ki öyle vuramayacaktır ama iyiyiz iyiyiz. Güzeliz. Geldim buradayım. Hadi gençler. Oo.
And space to exploit maybe. But ultimately up a cul-de-sac.
Aldım ben onu. Aldım ben onu. Koş. Koş yavrum. Koş.
And a goal has gone in the Nottingham Forest match.
Enerjim bitti benim. Çekeyim şunu geri.
Alex Scott has all the details.
Verdim aradan şimdi. Hadi koçum benim.
It's a goal for Millwall.
Hadi koçum benim.
Is it going to be?
Oo, o voleye konuşamadım. Kalktılar ama
And you've got to say, not the best of volleys that time.
Yeah, it was certainly there to hit, but he just couldn't make the right contact.
olmadı. Yorulduk biz bayağı.
It was well wide in the end.
Belki siz benden göremiyor olabilirsiniz köşede ama bakın yok, bu taraftaymışım, görürsünüz. Tamam.
Well, as you'll have noticed, we had to cut Alex a bit short just then. For clarification, Millwall have scored in that game, and the match is level at 1-1.
Millwall.
Giving the ball away.
Şöyle bir atak yönü diyecektim ama atak yönü değil ya. Şey.
Christie.
Koş abi koş. Çok güzel.
Delightful pass.
Gel bak buraya şimdi. Gel bak buraya.
Can he take advantage?
Güzel bir voley. İyi uçtu kaleci.
Still a chance. And he clears it out of harm's way.
Bu da güzeldi. Bu da güzeldi. Orta açabilsem var ya.
And I'm hearing the ball in the net in the Reading game.
Tabii boyumuz çok uzun değil arkadaşlar.
Alex, what can you tell us?
It's a goal for Reading. It's now 1-0 with 74 minutes played.
Many thanks, Alex. Just 15 minutes remaining.
Çok iyisin be. Adamsın hatta.
Running room in the wide position.
Şöyle hop.
Will it be?
Bir daha vurduk.
Well, the keeper reacted magnificently.
Şutumuz yavaş gidiyor biraz. Şimdi plaselerde uzağa gittiği için bakın dikkat edin. Aslında iyi yere vurduk. Ya biraz yorgunluğun da şeyi var ama tabii zaten şutumuzun çok gelişmesi lazım ki bu maçta benim beklediğimden bayağı iyi şutlar bir önce, yani daha önceki maçlara göre düşünürsek.
Now they're going to alter things. Here's the substitution.
Güzel.
Trying to deliver it accurately.
Alırız, alırız, alırız. Tamam biz de. Hop. Pas verebileceğim kimse var mı?
Promising move.
Verdim sana. Bir de asist yazdır bana be.
Superb save.
Bir asist yazdır bana be.
Well, he should score, of course, but that's a brilliant save.
Bu maçta bir asistimiz eksik oldu. Gel babacan buraya. Bak buradayım. Çok iyisin. Olmadı.
Brilliantly blocked.
Şimdi şutu ben bayağı önceden bastım ama o tabii düzeltip vurana kadar o iki adam kapattı orayı.
Well, a goal update to bring you from the Stoke City game. Alex Scott.
It's a goal for Stoke City.
Ver.
It was a low-driven cross and he was never going to miss from there.
Stoke City gol attı.
They're the first on the score sheet here with 80 minutes played.
Güzel ama çok uzaktı ya.
Thanks as always to Alex Scott.
Güzel, iyi düşündünüz ama artık takım ben istemeden bana atıyor pası zaten.
Well, he had a decent reading of that ball in.
Oha. Onu da mı bana? Bak bunları ben istemiyorum ha arkadaşlar. Ta adam oradan bana da mı dönmeye çalıştı yoksa uzaklaştırdı o tarafa mı denk geldi?
Oh, a tremendous block.
Vurmasın. Aldık. Hadi hop. Tamam.
Aldım.
Erkin.
Güzel. Güzel paslaşıyoruz.
Ben Pearson.
Ya offside'a düştü o adam. Allah'tan ki ortadakine gitti o.
And that's an important intervention.
Aslında ben kenardakine denemiştim ama. Ya takılıp duruyorsun o adama tam geçerken.
Can he put it away?
Gel bana gel. Gel şunu ya.
Makes his way in field.
Ay.
Well, not on the target.
Pardon pardon pardon. Tamam tamam.
The keeper seemed to have it covered.
Bu şutu artık o kadar şey yapmayacağız, denemeyeceğiz.
Well, he did seem to have it covered, but it's not a bad effort, though. He really did strike it well.
Yorgunluğun etkisi var bence bu. Çünkü maçın başında vurduğu gibi vurmuyor. Biraz tabii daha uzak mesafeden denedik şu anda. O zaman ceza alanının içindeydik golleri.
So almost at full time, and the home side very much in command.
Gollerin ikisi de ceza alanının içinden.
Stuart, what have you made of their overall performance?
İkisi oradan, biri dışındandı değil mi biri de?
Well, the result has never really been in doubt, has it?
Evet, bir tanesini de dışarıdan attık.
They've created so many chances with some brilliant attacking play. I think they've looked an outstanding team today.
Alalım. Bana geldi bakın. Hop verdim. Görmüyorum ki kendimi istediğim gibi kontrol edeyim.
Erkin.
Paslaşma yapıyoruz bu arada. Güzel. Al işte.
And now passing it through.
Ver. Vuralım bir daha, golümüzü atalım.
Oh, burying them beneath an avalanche of goals.
Allah Allah.
No let up here.
<laughs> Mükemmel paslaşma oldu. Yalnız hakikaten yorgunluğun etkisi var. Çünkü çok aslında yani şey öyle zımba gibi bir şut çekmedi.
Well, as you can see, the weight of the through ball is key to this goal. And then the shot could not be hit any better.
Bakın. Yani top aslında bayağı süzülerek gitti ama artık o açıdan onu atsın artık zaten.
Struck with such venom. Great goal.
Az kaldı çıkarıyormuş kaleci de zaten de.
And we're underway again.
Ne kadar yorulursan yorul, o gol girmezse o açıdan ayıp olur biraz zaten.
This game very much over as a contest. Well, just a minute to go.
Geldin güzel. Aldık. Koş. Koş işte. Ya takılma şu adama ya. Abi ne illet bir şey ya.
And possession lost, intercepted. Great opportunity. Oh, incredible save, and he snuffed out the danger.
Kaçırdık. Şu önündeki adama takılma huyu. Sol ayağa gelince zaten sol ayağımız kötü. Onu da geliştirmemiz lazım. Sol ayak. Onu da geliştirmemiz lazım. 4 yani uzatmalardayız. Maç bitmek üzere bu arada. Son dakika bir gol yemeyin.
Jerome.
Güzel bir maç oldu. Böyle bitsin bu. Tarihi bir skor olsun.
Lansbury now.
Geliyorum.
Tackling and winning the ball to boot.
Koşacak halim kalmadı ama.
Well, what can they do to stop him running at them?
Şöyle hop.
Crossing possibilities.
Abi nereye ya, gel.
Pearson.
Lan.
Just the challenge that was required.
Bakıyorum adama pas verecek şeyi bulamadım.
And that will be all for this game. A success story as far as the Cherries are concerned.
Arkadaşlar maç bitiyor ve çok iyi bir
What did you make of it?
Well, Derek, they were the better team all over the pitch.
performans bizim için. Topu da alıyoruz.
We saw good individual performances.
O bizim diyoruz.
We saw an attack that was always threatening, and they played really well.
Onu artık evimizde bir köşeye koyacağız o topu. Bugünün anısına.
What a performance that was today.
Asist yapamadık. Bir asist, 6 gol attık ya. Vay arkadaş. Güzel. Güzel güzel. Bu da yediğimiz gol herhalde. Evet.
And it is the equaliser.
Geçiyoruz. İngiltere'de ismimizi duyuruyoruz. Isı haritamız geldi. Güzel. Devam ediyoruz arkadaşlar. Bakalım bir geliştirme falan açılır mı bir şey? Ligdeki yerimiz iyi zaten de. Çok iyi. Hocamızdan tebrikleri alıyoruz. İlk 11'deki yerimiz gördüğünüz gibi artık garanti. Garanti yani. Ama seviye atlamadık tabii ki. Evet, atlamamışız. Başarı. Ne kazanmışız? Favori. Evet arkadaşlar. Güzel bir maç oldu. Güzel bir maç oldu. Maç süresiyle ilgili dediğim gibi bir geri bildirim bekliyorum sizden. Bu videoyu keseceğim burada. Çünkü yeterli bir zaman oldu. Bayağı da uzadı ilk 11'de. 90 dakikada oynadığımız için. Güzel bir video oldu. Güzel bir performans oldu. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Videoların devamı gelecek. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın lütfen. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Eyvallah.